O ne diyordunuz oraya?
Ha, Çernopolis'in şeyine mi?
Çernopolis'in bir arkasına daha kent açılmış.
Tamam tamam Camaro ondan haberimiz var da canına dair.
Bu arada ee, yeni bir bölge var. Şimdi giriyorum içeriye.
Base mi lan?
Bir tane şey, e, Fire Station gene şey,
Aga. Bir saniye. Bir saniye Mehmet abi, şey Alper abi sen. Mehmet bu yan evde herhalde adam var haberin olsun.
Aynen aynen.
Odasının kapısı falan açık falan.
e, eski tarzda bir ne denir buraya?
Gel karakolu basalım gel.
İtfaiye.
Hayır hayır basmıyoruz bir yere.
Gel gel. Ya gel ya abicim.
Of, ölmek istemiyorum.
Fabrikaları da yapacaklarını söylüyorlardı.
Yalnız ama bug'ları falan çok azaltmışlar ha, helal olsun adamlar.
Yaptılar mı?
Vallahi.
Lag mı? Lag çok mu azalmış?
Vallahi bana göre azalmış.
Ne diyor lan bu?
<laughs> Neredesin neredesin?
Engin?
Arka kapıdan mı çıktın?
Evet çıktım bir şeydeyim şu an. Saray ve şey.
Lag azalmış dedi la.
Sarı?
Azalmış.
Hangi sarı?
Aga bana göre azalmış, haberiniz olsun. Şey, arada, aradayım oğlum, görmüyorsun beni.
Al al yaptım sana. Attım yere. Aldın herhalde.
Aha gol. İki lan.
İki oldu, şimdi iki oldu.
Kim çaktı?
Alexis Sanchez galiba.
Hangi kanal veriyor?
T R T bir H D.
T R T bir. T R T bir H D, T R T bir de veriyor. <laughs> Öyle bir şey. Adamlar Mekke H D'si yoktur abicim. Niye adamları şey yapıyorsun?
Ne demek H D'si yok?
Niye küçümsüyorsun? Ha?
Ne demek yok?
Niye? Resmen adamlar resmen küfür etti ya.
Ne demek, ne demek H D'si yok lan? Benim evde yetmiş ekran televizyonum var. Ya yetmiş ekran, yetmiş tane ekran bir araya geliyor yani.
<laughs>
Ee,
Gel yurt, gel yurt. <laughs> Yurttan çık.
Ha.
<laughs> Gel yurt.
Ha ya.
İstersem arabada iner radyoda dinlerim ben.
Gel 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 gel.
Akü biter kalırım ondan sonra.
Oo arkadaşlar
O öldüm.
Yapmadığın şey değil
dur.
Arkada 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 arkada.
yani.
He.
Ha?
<laughs>
Değil mi Engin yani?
Öldüm öldüm arkada.
Harbiden oldu.
Öldü
Öldüm ben arkada.
Tamam.
lan çocuk, öldü öldü öldü. Senin yüzünden öldü.
Dur dur, sakin sen Alper abi sakin. Evet mikrofonu sustur.
<laughs> Ferhat neyine sakin olsun adam.
Dur bir.
Adam ölmüş lan. <laughs> O da diyor sakin ol sakin ol.
Alper biraz sakin. Dur Engin abi bir saniye sakin ya bir saniye.
Adamı gözünün önünde hiç ettiler adam. Harcadılar ortaya. <laughs> Bozuk para gibi harcadılar.
Ama abi kırk kişilik
Oy.
Oğlum.
serverda Perezino'da öyle amele gibi hakikaten koşarsak hakikaten koşmaya gerek yok.
<laughs>
Mehmet gel bir tane daha pistol var gel, Magnum var gel. Aa burada bir tane zombi indirmişler. Oğlum kesin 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 şeyde var. Yurtlarda adam var kesin.
Bence siz onları öldürürsünüz hadi.
Ama ona rağmen ona rağmen yurtlara çıkacağım aga.
Ferhat tek kaldı.
Ferhat tek... Bu daha eğlenceli, inan bana.
Ferhat bir kere şu Twitch T V'den yayın ver ya.
<laughs>
Seni izleyelim, gözünü seveyim ya.
Ben mi?
He.
Evet evet.
<laughs> İnternet.
Şu Twitch T V'den bir yayın aç.
Abi ya kendi kendini gaza getiriyor, yemin ediyorum ya. Kendi kendini gaza getiriyor.
<laughs> İnternet.
O gazı alıyor gidiyor, bir de ölüyor, ardından da sövüyor ya.
Oyunun amacı ne Alper abi bana sö- Aa adam var, adam var. Lan burada adam var. Oğlum dur dur, tarıyor tarıyor tarıyor.
Tara sen de tara. Taş at, bir şey yap. Engin bizim fireplace yalan oldu birader. Sabaha karşı artık yaparız.
Öldüm öldüm öldüm. You are dead. Adamı da öldürdüm ama. Çık oğlum.
<laughs> İşte işte işte. Ben bunu istiyordum ya sabahtan beri.
Ay.
<laughs>
Mehmet koş Mehmet.
Ferhat abi iki Ferhat abi ben ne bir ne olduğumu bile bilmiyorum.
Mehmet.
İki kez benim itemleri boşa harcadı. Bu üçüncü oluyor. <laughs> Üç.
Mehmet'in dramı. <laughs>
Ay.
Abi Airfield'dan buraya gelmişim ben. Sen ne hakla benim çareye koyarsın?
Aga çarın da bok gibiydi, kusura bakma. <laughs> Yani sen boka elmas istiyorsun. Adam boka elmas istiyor, sonra da bize kızıyor ya.
Oo.
Ya.
Oğlum benim gözümden yaş geldi amına koyayım ya.
Ama hani e, vallahi billahi bak e, Alper abi sen çarını görsen adamın. Adamda mermi yok, bir tek M dördü var konuşuyor. Adamı öldürdüm abi, Brezilya'ya doğru sen koş.
Adamlar kalkmış buraya kent yapmışlar. Bayağı da büyük yapmışlar ha. Öküz gibi kent.
Va oğlum burası neresi lan? Burası Yenişehir mi? İlk defa görüyorum burayı.
Böyle ortasından dere geçiyorsa evet.
Dur. Bak ne yazıyor?
Oğlum gelen geçen İspanya'ya çakıyorlar.
O. Hakikaten İspanya bu el var ya, bu sefer nasıl oldu lan İspanya?
E ne, ne oldu böyle cevri şeye dönmüşler.
Delik deşik.
Delikli cevriyeye dönmüşler ya.
Aga ben çok uzağım. Ee, abi şey Mehmet. Ee, neyse Engin abi, Engin abi nasıl full? Engin abi sen gelene kadar biz oynamayız.
E, Engin, Engin <laughs> sana yapışıyor bak, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Ferhat hiç yavşama. <laughs> Bunu ancak düpeleriz oğlum. Bunu hiç etmem yani bu çarı. Görmen lazım ya. Gördüğünde ağlarsın ya. Yerimden kalk bak, kıpırdamıyor.
Yok yani bize bize adam öldürürsün ya, bize adam öldürürsün hepsini ya.
Tabii tabii öldürüyor.
İnşallah hayırlısı.
Kaçıyor lan, ilk o kaçıyor. Bana diyor ki bak şimdi çatışmadayız.
<laughs> Aa öyle olmaz. Oğlum pis.
Çatışmadayız, bana diyor ki ben diyor çıkıyorum diyor. Dedim çıkma girelim. Girdik, ben öldüm, bana diyor ki ben çıktım.
<laughs> Ee, şey
Ama bro sen öldükten sonra
Eşek.
Mehmet.
se seni kurtar
Abi senin benim kanımı yerde bırakmaman lazımdı orada.
Dur dur.
Ne ne?
kanımı değil benim götümden kan alırlardı.
Mehmet neredesin sen şey ya?
Dolina.
Polona?
Dolina, Dolina.
Ne?
Dolina diye bir yerdeyim.
Ya DayZ Map'te bana ismini söyle, ben e, ikimiz birlikte şeye koşalım. Büyük havaalanına koşalım.
Dolina. Dolina.
Ya şu oyuna base kurmayı bir getirse var ya Dinhal. Manyak şeyler dönecek de.
Ne kuruma?
Base böyle hani normal modu hiç oynadın mı?
Yo.
Bak modda adamlar kendine kale yapıyor.
Modda of kale kale.
Klan kendine kale yapıyor, tamam mı? Base.
İçinde helikopteri var, arabası
Parça
Arabası.
var, tankı var.
parça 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 gerektiriyor mu?
Tabi.
Ya sen parçaları topluyorlar işte klan. Bir helikopter kapıyorlar önce.
Bu sen misin? Bu sen misin?
Evet evet gel.
Siyah kadın, siyah kadın. Tamam gel hadi gidelim.
Hı hı, evet. Su içeyim de dur.
Gel takip et. Takip et beni, su iç beni.
Su içeceğim, su içeceğim.
Sıkım iç.
Bazen diyorum ben Alper'e gel diyorum şey yapalım da orada.
Yalnız siz sabahtan beri DayZ'de misiniz?
Olur lan kuralım.
Hadi gidelim, hadi gidelim gel.
Harbi diyorum Alper bir server bulalım.
Yalnız Alper abi DayZ iki bot güzel mi?
DayZ mod güzel de daha zor.
DayZ mod zor. Çok zor. Hayatta kalmak zor ya.
Yok, eğer tavsiye ediyorsan alacağım.
Bu al tabii.
Tavsiye ya buna göre biraz daha hani şey kalır böyle. Bu nasıl oyun falan dersin.
Aa, ama bundaki gibi gidersen
Ölürsün.
Aga ama standalone ayrı bir şey ama ben hak vermiyorum.
çabuk ölürsün.
Standalone'un olayı hani pek şeye göre iyi değil ya. Hani
Aga grafik olsun, ondan sonra oynayış olsun bence daha güzel. Envanteri bile daha güzel.
grafik olarak tabii envanter olarak da iyi.
Aynen onun envanter ayarlaması birazcık şeyli oluyor.
O envanteri anlayasıya kadar beynin çatlıyor böyle.
Evet evet evet. Yok o anladım, o envanteri işte. Frank yine Frank sağ olsun.
Ben ben neyi nasıl aratıyorum, nereye atıyorum hiç anlamıyorum yani.
<laughs> Yok orası basit. Envanter basit olsun. Sonra da böyle arabaların kullanışı, arabaları çalmaya çok basit gibi böyle. Basite kaçıyor.
Ya araba arabaya ha
Sen bir zombiyle kal da göreyim
Bu dini hal
sen iyi.
ben size.
mesela, dini hal bayağı bir yapacak.
Zombilerin yalnız bir şarjör sık ölmüyor zombi.
Ha, oha.
Ya.
Tabii.
Zombinin illaki kafasından vuracaksın.
Oo, o kötü olmuş be.
Ya. Öyle kolay değil yani.
Bu oyun da böyle olacak ki.
Basit değil o kadar.
Bu oyunda nasıl?
Niye durdun?
Bu oyunda nasıl kolay değil oğlum? Bu oyunda çok basit ha.
Oyunda bir tane sıkın zombi ölüyor.
Ha, ölüyor.
Orada orada zombi direkt vurdu mu kolun bacağın kırılıyor.
Ya da iki. Evet.
Daha gerçekçi ama.
Ne daha gerçek oğlum? Gerçek hayatta bir tane zombi sana direkt vursa ölür müsün lan?
Ölürsün.
Evet, ölürsün.
Allah ben ölmem. <laughs>
Ferhat zombi yatırıp siker amına koyayım.
Yokluktan.
<laughs>
Güzelse yaparım abi, nefes alsın yeter. <laughs>
Oh.
Baktı nefes alıyor bu böyle, böyle nefes. <laughs> Diye nefes alıyor. Tamam, o
O
Aa, bunu,
esnada tamam lan nefes alıyor mu? Sikeyim ben bunu o zaman ya falan.
bu, bunun gideri var.
o o yeter de artar bile Alper abi, merak etme.
<laughs>
Benim hungry kırmızı ve ben nereye koş koştuğumu bilmiyorum. Şaka maka açlıktan gebereceğiz amına koyayım.
Ama abicim bak Brezilya'ya gitseydik şöyle full iki tane full adam orada ölmüş ha. Haberin var mı? Ve sanırım adamda hile vardı. Adam var ya Z'ye basmıştı, full tarıyordu. Sonsuz mermi hilesi vardı adamda. Yani altmıştan fazla sayılırdı. Kesin eminim.
Mehmet.
Hı. Aa, inek var, inek var lan sağımızda.
Kesin kesin onu kesin.
Öldürün lan onu, öldürün.
İnek.
Kesin getirin.
Vallahi inek.
Ateş et. Sık kafasına sık.
Dur sıkılan dur, inek var.
Kafasına sık kafasına.
Vallahi billahi sıkacağım. Vallahi billahi sıkacağım.
Bıçakla dalın.
Bıçak at bıçak. Ok at, bir şey yap. Oğlum ekran
Tutun levye vurun kafasına.
Öldü öldü.
beyazlaşıyor oğlum.
Öldürdüm.
Tamam şimdi onu bir bıçakla kesin. Etlerini getirin, burada mangal yapacağız onu.
Bıçak yok ya. Keşke dokuz bayonetini alsaydık ya.
Mangal yapacağız oğlum hadi.
Oğlum biz ateş yakmaya uğraşıyoruz. Ateş yakma var. Şunu bir çözelim. Hadi getirin, et getirin bize.
Ya neyse.
Kazma bulun bir de, kazma kazma.
Neyse aga. Neyse öküzü öldürdük. Neyse hadi gidelim hadi. Öküz öldürdük.
Hayvanı mındar etti bırakıp geliyorlar oraya.
Mehmet arkadaşına iyi bak. Arkadaşına iyi bak Mehmet.
Yer yanım o zaman.
Katliamını sen yaptın oğlum katliamını. Senin yüzünden öldü. Arkadaşına yani dedin sen.
Mehmet. Bakın şeye uğrayın.
Ha, efendim.
Gelirken büyük üstten önce hani önünde e, Vibor'a yakın şey var.
Military base. Military base. Tamam tamam tamam
Military base var.
Tamam
biliyorum.
Ona uğrayıp da gelin.
Engin abi. Tamam Engin abi tamam.
Tamam abi sırf senin e, e, A K A K kırk yedi için gittiler. Merak etme sen.
Oğlum A K kırk yediyi Alper'e vereceğim. <laughs> Benim M dört full.
Alana girdik.
Dur lan ben buraya gitsem ya, doğru.
Neredesin?
Gel. Gel gel.
Alper sana kırk tane de mermi tutuyorum ha.
Dur bir dur, yan yana gerek dur bir.
Bir şey diyeceğim, daha demin kim split yaptı?
Oğlum gel götünü sikeyim gel ya. Aa, o serverda bug vardır ya, ben bize de geldi o.
Ben yapmam.
Bana geldi.
Bize de geldi.
Bana gelmedi.
Sana da geldi.
Bana geldi. Bana geldi. O yalancıya bak, önce bana geldi diye sana gelmedi diyelim ya. Bana geldi, bana geldi ya sen.
Ben mi? Ben geldi dedim ben. Vallahi geldi dedim.
Sonra gelmedi dedim.
Yo ben hayır onu Engin abi dedi bana gelmedi diye.
Ha.
Oğlum Engin'e niye bok atıyorsun?
Ha, pardon ya.
Engin abi sen demedin mi bana gelmedi diye?
<laughs>
He, bende yok.
Al sus o zaman Ferhat abi. <laughs>
Lan ebine sesiniz aynı benziyor. Ben nereden bileyim? Arka plan sesin. Arka plan sesin öyle bir şey ki.
Engin en sonunda biz arabaya atlayıp bir yolculuğa çıkacağız seninle. Haydar alıp Haydar alıp.
Şu bisiklet niye gelmedi ya?
<laughs>
<laughs>
Bisiklet geleydi iyiydi.
Arkadan bisiklet bu sefer bu şeyde gelse çok güzel olacak.
Oğlum bembeyaz oldu lan ekran. Açlıktan öleceğim lan ilk defa.
Kanka sen bir git zombiye kendini yemet. Harbi diyorum baştan doğru gel. Öyle gelsen bile yanıma varmadan öleceksin zaten. Ayağımın dibine düşüp geberirsen kahrolurum burada.
Düşünemiyorum öyle bir şey oluyormuş.
Tam geldiğinde böyle yemeğe önünü aç.
Ya bir şeyde oldu, Silvia'da oldu. Silvia mıydı kimdi? Silvia'da oldu. Alper abi hatırlıyor musun sen? Sen var mı bilmiyorum.
Adam var ya, bak Alper abi bak. Adam şey Kamışova'dan e, o Toki'de kadar koştu, susuzluktan öldü. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Ferhat da öyle ölmüştü, hatırlıyor musun?
Yeminle.
<laughs> Engin.
<laughs>
Çatışmadayız Berezino'da, tamam mı? Herkesi öldürdük.
Aa öldüm diyor.
Tamam, bu böyle geberiyor artık, hani böyle ölmüş bitmiş artık.
Ya.
Diyor ki oğlum diyor öldüm ben diyor, tamam mı? Nasıl öldün lan? Açlıktan öldüm diyor. Adam açlıktan gitti rotten şeyleri yedi, tamam mı? Öyle öldü. Bu Engin, Engin öküzü de dedi ki buna, hani hiçbir şey bulamadı yiyecek.
<laughs>
Dedi ki Engin artık, dedi git dedi rottenleri ye.
Gel bunu mı dedi ne?
Rottenleri ye dedi, bari dedi karnını tok tutar. E bu defa hungry geçti, sik açıldı, hastalık.
Geberdi gitti.
Tamam sik.
<laughs> Öyle geberdi gitti adam.
Bayılıp duruyor.
Sikle sikildi amına koyayım. <laughs>
Ama var ya bak çok pis oluyor ya. Durduğu yerde bayılıyor.
Ama hakikaten var ya Görkem'i açtım. Adam adam oyundan çıktı, en az bir hafta girmedi ya.
Ayılamıyor.
Vallahi billahi bak. Abicim Kamışova'dan Toki'lere kadar koştu ya.
Oğlum bizim Ferhat oyunu bıraktı.
Ya vallahi billahi.
O bir şey mi? Bak bak benim maceramı anlatayım. Airfield'da bu öldü. Bug'dan öldü bu, tamam mı?
<laughs>
Sem bir sonraki gün Sem abi hadi gel ben Berezinya'dayım kapışacağız dedi, tamam mı? Fullüm dedi, tamam dedim. Geliyordum. Hani Kamenka var ya, ta en alt en soldaki yer. Oraya gelmişim Berezinya'ya geleceğim diye. Oradan tut Berezinya'ya kıyıdan koş. Yani koştuk. Sonra Sem abi ben girmiyorum dedi.
Pal Palota'ya geçseydi canım.
Gittim baktım oraya ara işte.
Of.
Çadırlara baktım sadece.
Aa Ayber Ayberk gerizekalısı ya. Diyordu ben Berezino'dan çıkacağım. Adam nereden çıkmıştı ya? <laughs> Vallahi billahi aga ya. Öyle mi ters gizlidir aga ya?
Aa, Berezino'ya gideceğim diye büyük üsse mi ne gitmiş manyak.
He hakikaten bak. Adam Elektro'dan Elektro'dan Berezino diye şeye gitmiş.
<laughs>
Büyük şey. Aptal ya. Alper abi bir ilk yapacaktı.
Onu nasıl becermiş ya?
Alper abi ilk yapacaktı. <laughs> Ama da ne yapacaktı ama neyse öldü. Öldün değil mi Alper abi?
Ha?
Açlıktan öldü. Öldün değil
Yok ölmedim de, ölmedim.
O can çekişiyor.
Yık, yıkılmadım, ayaktayım ya.
Bayılır birazdan ya.
Bir tane konserve var.
Ha.
mi? Elini yer.
Açacağım yok.
<laughs> Kanka taşla kır. <laughs> Taşlara vur.
Adam eli, eli, elini yer, açlıktan ölmez. Yani şeyine kadar yer adam.
<laughs> Alper gel buraya, hani taşakları keseyim atayım mangala yedireyim ne diyeyim yani.
<laughs> Yani senin için o da feda bak Alper abi bil.
He, taşak kavurmaya.
Yani değerini bil. Bak bur ben burayı tanıyorum, burası.
Ulan ölürüm de senin taşaklarını yemem lan.
<laughs>
<laughs> Burası Hobin Kobop. Bak Hobin Kobop'tan tamam.
Oğlum.
Tamam aynen aynen bu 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 şeyden devam edeceğiz hadi. Tamam gel gel.
Neredesiniz?
Hobin Kobop'tayız ya.
Yok.
Ya Novi Sobor ya Novi Sobor.
He. Tamam yakınsınız ya baya.
Novi Sobor evet.
Oradan çapraz vurun, Kabe'nin odana uğrayın veyahut da Stary Sobor'dan gelin.
Yok military base'e gelelim. Military base'e gelelim.
Tamam.
Biz militer base'e düşmeye çalışıyoruz biz.
Dikkat edin. Military base'e düşmeyin ama.
Uçarak gideceğiz, ayıpsın. <laughs>
Ha, dikkat edin harbiden orası çünkü çok uğrak bir yer. Biz bugün çatışmanın tadına büyük usta vardık ama. <laughs> Daha doğrusu Alper vardı.
Ya ben o adamı Muhsin'le vuracaktım ya.
Engin abi valla dur dur. Engin abi valla kusura bakma, Alper abinin dediğine göre sen çatışmaya giremiyorsun yani açık.
Ben çatışmaya girmeye kalktım.
Aynen.
Sen direkt <laughs>
Baktı ben ölüyorum. Zaten bu öyle.
Ya Alper.
direkt
Ben öldüm mü kaçıyor zaten. Ben diyor
Karakola gidelim.
Kanka neye kaç?
çıkıyorum diyor.
Karakola
Alper abi
Ulan bir bak.
gidelim.
mikro mikrofondan bir
Serhat abi karakola
Sen dedin ya çık.
şey oldu.
gidelim.
Sen çık dediğin anda ben fırladım. O anda bana da bir tane şey keleş, bir tane de şey. O sen söyle M dört.
Adam var, adam var, adam var, adam zombi mi?
Bekle tarım.
Zombi herhalde ya. Zombi zombi.
Stary Sobor'da adam olmaz ya. Aslında Stary Sobor da büyük ha.
Mehmet mezarlığın burada, istiyorsan istiyorsan seni öldürebilir.
Hı?
Mezarlıkta adam öldüreceğiz, ne güzel ya. Fanteziye bak.
Ben evden uzaklaştım hadi.
Yalnız şuranın mıydı nere? Aga bir şehirde var öyle bir park yeri yapmışlar. Hakikaten var ya, dinale var ya. Yani buranın grafik yapıcısı kimse ona var ya, hayret ettim ya. Öyle bir park dünyada görmedim aga ben ya. Yani gerçek hayatta. Çok güzel yapmıştı ya.
Siz burada adam olmaz mı diyorsunuz? İki kişilik serverda ben buraya geldim. Airfield'dan geliyordum işte dün. Burada adamla çatıştık.
Ya bir tane bir tane şehirden geçiyordum ben.
Yok yok ben dün diyorum.
Abicim o nasıl bir şeydi ya?
Stary Novi Sobor'da mı?
Hemen evet.
Ha?
İki kişilik server, bir ben bir adam burada çatıştık ama aldım.
Vallahi biz çatışmaya bir, bir gün çatıştım o Airfield'da. Hani çatışamadım daha doğrusu. Herif direkt kafa sıktı.
O da öldü.
Yok o sıktı bana. Muhsin'le acayip bir şekilde vurdu ya.
Ya ben buradan şey arıyorum da. Çilek milek arıyorum da hiçbir şey bulamadım.
Zenci
Aa bayıldı. Var ya tam arka tarafındayım ha şeyin.
Zenci piçisin. Zenci.
Neyin?
Kalkar mı sence ayağa?
Neredesin?
Ölür ölür ise o. Neden biliyorsun ölür?
Dayanmaz mı diyorsun?
Alper abi çünkü aç, aç olunca kan kaybediyorsun. Orada hani e, e, starving yazınca kan kaybetmeye başlıyorsun.
Of.